Merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda ilk defa Gorilla Tag oynuyorum. Ve şu anda şöyle bir tane bir şey aldım, gördüğünüz gibi bir kozmetik aldım. Neyse, şu anda P B V V'nin koduna girdim arkadaşlar. Şu anda P B V V'nin koduna girdim. Yani bir tane bir Ghost'un. Şimdi şey yapacağız. P B V V'yi arayacağız. Az önce birileri vardı. Lan. Niye kimsenin ismi yok? Dur. Jungle'la P B V V kodu gireceğim. Burası jungle'a mı gidiyor? Hayır. Ee, arkadaşlar oyunu yeni yükledim yani şey yapmayın. Oyunu yeni öğreniyorum oynamayı. Bir dakika. Şimdi benim alanım bu taraf.
Hey, Courtney, look, it's better. Look, it's, it's more upwards so you can put your arm. Just put your controllers in the right hand.
Aa.
Monkey in my lobby. She's got the control. You are so not Echo. She's got the controllers in the wrong hand,
Yeah, you're so not a cop, bro.
Şöyle jungle haritasına gideceğim.
and she trying to steal um, a glider and take it down to like
Jungle'da galiba P B V V
Leave the
forest or something.
çok oluyor.
server, you fake echo with that turn off mic.
I'm gonna push you. Push.
Ee, room. Tamam.
<laughs> Bro, really, this, bro, you see this?
I pushed a fake Echo down the hole.
Uh, that was not me.
Delete. Yanlış yazdım. P B P B B V yaz. Enter. Lan yanlış yazdım yine. Mal gibi. P B B V P. Vallahi cezası yanlış yazıyor. P B B V. Heh.
Show me how to swim P B B V because I've had a ghost experience before. I'm just a ghost hunter.
Aha.
I know how you.
Does anybody hear me?
Sonuncu tamam.
Okay, uh, I think I know, but it doesn't work on a new case.
Can anybody hear me? I'm talking, but nobody's hearing me.
But I don't know.
Huh? Oh, I can hear you.
Can you hear me?
Oh, I can hear you.
Oh, okay.
Yeah, I can hear you. I can hear you. Oh, okay.
Şimdi
You, you just say K.
Get out!
Yo, hey, hey.
Ee, şunları bir
I love the get out meme. It's funny.
Maybe.
Yes.
şunları mute'layacağım.
Yeah.
Ama biraz zor.
What is little bro doing?
Bro, anything now, right?
I'm just making a video, bro.
I'm trying to find P V.
For video.
No, no.
Oh, you're.
Where are the old cave?
Bro.
Where's the friendly bar?
Being new is hard. No. I'm, I'm not reporting. Arkadaşlar biraz zor oynuyorum. Oyunu ilk defa yükledim. Lan. Ben az önce mutlu sesini kapattığım adamın sesini geri mi açtım yoksa bana mı yanlış geliyor?
Oh, wait, give me a second. Wait.
Is that a ghost?
No, I'm not ghost.
No. I
Wait, wait, bro, bro, bro.
Is that
Can I tell you something? Can I tell you something real quick?
I think with my friend.
Go back to P C, man. Go back to P C.
Yes, Zazio nine is real.
Hold on, I want to see how good it actually looks.
Wait.
Bunlar kavga ediyorlar neyse.
No, where did you come from?
Neyse arkadaşlar ben bunları